Merhaba. Sosyal medyada şöyle bir gezinirken bir an durup düşündüğünüz oldu mu hiç? Hani karşınıza bir kampanya çıkar, belki hayvan hakları, belki bir çevre dilekçesi. Beğenirsiniz, paylaşırsınız, belki bir imza atarsınız. İşte o an, o küçücük tıklama acaba ne kadar güçlü? Gerçekten bir fark yaratıyor mu yoksa dijital bir boşlukta kaybolan bir fısıltıdan mı ibaret?
Yani bir gönderiyi beğen tuşuna basıyoruz. Peki bu gerçekten dünyayı değiştiriyor mu? Yoksa sadece bize kendimizi iyi hissettiren bir şey mi? İşte bu soru çevrim içi aktivizmin gücü ve sınırları hakkındaki o büyük tartışmanın tam kalbinde yer alıyor. Gelin bu konunun biraz derine inelim bakalım. Şimdi madalyonun bir yüzüne bakalım önce. O da ne? Sosyal medyanın aktivizme getirdiği o inanılmaz devrimsel güç. Çünkü bu platformlar var ya, bildiğimiz protesto ve toplumsal hareketlerin oyun kurallarını resmen baştan yazdı.
Düşünsenize, eskiden sesinizi duyurmak için ne lazımdı? Gazete manşetleri, televizyon bültenleri, bütün o kapıları tutan editörler. Artık öyle bir şey yok. Facebook, X gibi platformlar sayesinde bir fikir tek bir telefondan çıkıp saniyeler içinde milyonlara yayılıyor. Bu sınırları, dilleri, kültürleri falan dinlemeyen, anında başlayan küresel bir seferberlik gibi bir şey. Ve belki de en güzeli ne biliyor musunuz? Aktivizmi herkese açıyor. Daha önce sesini duyamadığımız insanlara adeta bir megafon veriyor.
Şu rakama bir bakın. 300 bin. İnanılmaz bir sayı. Arap Baharı'nın o ilk günlerinde sadece 2 ay gibi kısacık bir sürede tam 300 bin Tunuslu ne için? Örgütlenmek, haberleşmek, protestoları planlamak için Facebook'a akın etti. Yani dijital çağdan önce böyle bir hızı, böyle bir ölçeği hayal etmek bile mümkün değildi. Ve bu etki bugün de tam gaz devam ediyor. Şöyle bir düşünelim son yılların en büyük hareketlerini. Hepsinin ortak bir yanı var, değil mi? O küçük kare işareti. Hashtag. Hashtag Black Lives Matter, hashtag MeToo, hashtag Fridays for Future, hashtag EndSARS. Bunların hepsi birer dijital toplanma çağrısı oldu. Dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insanı tek bir amaç uğruna bir araya getirdi. Ama işte madalyonun bir de öteki yüzü var. Bütün bu kolaylık, bu tek tıkla katılım beraberinde ciddi bir eleştiriyi de getiriyor. Slaktivizm. Yani oturduğumuz yerden, koltuğumuzdan kalkmadan yaptığımız bu aktivizm gerçekten bir işe yarıyor mu acaba?
Peki nedir bu slaktivizm? Bu terimi aslında eleştirmen Evgeni Morozov popüler hale getirdi. Kastettiği şey de tam olarak o, beğen, paylaş gibi eylemler. Eleştirinin özü şu: yaptığımız bu şeyler gerçekten bir değişime yol açıyor mu, yoksa sadece vicdanımızı rahatlatmak için yaptığımız içi boş hareketler mi?
İşte tartışma tam da bu noktada ikiye ayrılıyor. Bir tarafta kliktivizm diyenler var. Onlara göre her bir beğeni farkındalık yaratmak için atılmış önemli bir ilk adım, bir kıvılcım. Diğer tarafta ise slaktivizm eleştirmenleri var. Onlar da diyor ki hayır, bu sadece yüzeysel bir hareket, gerçek sorumluluktan kaçmak için bir bahane. Hatta işin motivasyonunu bile sorguluyorlar. Amacımız gerçekten yardım etmek mi yoksa çevremize bakın ne kadar duyarlıyım mesajı vermek mi?
Bu tartışmayı somutlaştıran belki de en çarpıcı örneğe gidelim şimdi. Her şey tek bir sayıyla başladı. 70 milyon. Bu sayı bir zamanlar interneti yerinden oynatan bir kampanyanın hem akıl almaz başarısını hem de bir o kadar büyük hayal kırıklığını anlatıyor.
Hatırlayanlar olacaktır, Kony 2012 kampanyası. Sadece 6 günde tam 70 milyon Facebook kullanıcısı destek verdi. Düşünsenize, 2012'nin en hızlı büyüyen hareketi oldu. Kulağa müthiş bir başarı gibi geliyor, değil mi? Ama işte bu devasa online desteği rağmen kampanya aynı hızda sönümlendi. Kalıcı bir etki yaratamadığı için de çok eleştirildi. Yani slaktivizm tartışması için adeta bir vaka çalışması oldu.
Peki, belki de olay iyi aktivizm, kötü aktivizm kadar siyah beyaz değildir. Belki de işin içinde daha derin, daha psikolojik bir şeyler vardır. Hadi gelin şimdi bizi o beğen tuşuna basmaya iten şeye, beynimizin içindeki o empati motoruna bir bakalım.
Yani bizi bir amaç uğruna tıklamaya iten şey tam olarak ne? Sadece internette çok vakit geçirmemiz mi? İşte psikolojik araştırmaların bu konuda bize söylediği şeyler gerçekten şaşırtıcı.
2022'de yapılan bir çalışma online aktivizmi neyin tetiklediğine bakmış ve sonuçlar hiç de beklediğimiz gibi değil. Mesela Facebook'ta geçirilen zaman, hayır, bunun bir etkisi yok. Sırf online olmak sizi aktivist yapmıyor. Peki ya afektif empati, yani başkasının acısını birebir hissetmek? Şaşırtıcı ama hayır, bu da değil. Asıl anahtar olan iki şey var. Bilişsel empati, yani bir başkasının ne hissettiğini anlamak ve sempati, yani başkaları için samimi bir şekilde endişelenmek. İşte bizi harekete geçiren asıl şeyler bunlar.
Peki, bu bilişsel empati dediğimiz şey ne? Şöyle düşünün. Bir başkasının duygusal durumunu ve bakış açısını o duyguyu birebir yaşamanıza gerek kalmadan anlayabilme yeteneği. Yani mesele birinin acısını hissetmekten ziyade o kişinin neden acı çektiğini kavramak. İşte bu online dünyada harekete geçmek için çok daha güçlü bir itici güç.
Tamam, şimdi bütün parçaları birleştirelim. Tartışmanın iki tarafını da gördük, psikolojik boyutu da anladık. Şimdi sıra o tıklamaların nasıl gerçek bir değişime dönüştüğünü görmekte.
Ve işte can alıcı nokta da burası. Belki de o basit tıklama sandığımız gibi bir son değil, aslında bir başlangıç. Çünkü araştırmalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Tekrar tekrar bir konuyu online olarak destekleyen insanlar o konu için bağış yapmaya ya da gönüllü olmaya çok daha yatkın oluyorlar. Yani o küçük tıklama aslında daha büyük bir bağlılığa giden kapıyı aralıyor olabilir.
Bunu gelin bir aktivizm köprüsü gibi hayal edelim. Köprünün ilk ayağı ne? Online farkındalık. Hani o bilişsel empati ve sempatiyle ateşlenen kısım. Sosyal medya burada muhteşem bir iş çıkarıyor. Köprünün ortasındaki en kritik parça ise işte bu ilk adımı kalıcı gerçek dünya eylemlerine bağlamak. Asıl mesele burada zaten. Köprünün diğer ucuysa ne? Gönüllülük, bağışlar, topluluk çalışmaları, politika değişiklikleri. Yani gerçek etki. Kısacası sosyal medya aktivizmin son durağı değil. Kesinlikle değil. O, değişime giden yolda inanılmaz güçlü bir başlangıç noktası. Farkındalık yaratıyor, empatiyi tetikliyor, insanları bir araya getiriyor ve o ilk adımı atmamızı sağlıyor. Ama gerçek değişim işte o köprünün öbür tarafında bizi bekliyor.
Öyleyse bitirirken soruyu size yöneltelim. Bir dahaki sefere bir şey için o beğen ya da paylaş tuşuna bastığınızda o tıklama sizi nereye götürecek? Sadece bir tıklama olarak mı kalacak? Yoksa inşa ettiğiniz bir köprünün ilk adımı mı olacak? Bu tamamen size kalmış.